Merhabalar. Evet, tekrar hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Sizi burada gördüğüme çok memnun oldum.
Таныг одоо энд хүлээж авч байгаадаа маш их таатай байна.
Evet, sağ olun, hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Тэгээ тавтай морилно.
Bizim 40 yıllık dostluğumuz garantili.
Тийм учраас одоо бидний цаашдын 40 жилийн найз нөхөрлөл бол ингээд баталгаажлаа.
За.
Evet, teşekkürler. Sağ olun arkadaşlar.
Маш их баярлалаа. Хүндэт анд нөхөд минь тавтай морилно.
Bundan dolayı da sizin ziyaretiniz gerçekten bizim için son derece önemli ve anlamlı. Ziyaretiniz zaten iyi olan, zaten gelişmekte olan, zaten kardeşçe olan, zaten dostça olan ilişkilerimize çok önemli katkılar sağlayacaktır. Buna da inanıyorum. Çünkü bizim için tabii sizin ülkeniz aynı zamanda ata yurdumuz. Ve bizim tarihimiz, oradaki ortak değerlerimiz, ortak kültürümüz bizim için de gerçekten çok önemli. Ve biz mesafeler ne kadar uzak da olsa, aramızdaki mesafe, fiziki mesafe, coğrafi mesafe, bizim gerçekten kalplerimiz birbirine çok yakın. İlişkilerimizin daha iyi gitmesi, daha ileri gitmesi için bildiğiniz gibi burada ülkemizde ve siz de Moğolistan'da bütün arkadaşlarım, bütün kurumlar ve kuruluşlar elinden gelen azami çabayı gösteriyorlar. Bu manada, bu çerçevede biz önümüzdeki dönemde ilişkilerimizin çok daha kapsamlı, çok daha derin, çok daha verimli olacağına gerçekten inanıyoruz. İlişkilerimizin frekansına baktığımızda artık ilişkilerimizin kapsamlı ortaklıktan stratejik ortaklığa yükselme zamanının geldiğini değerlendiriyoruz. FETÖ konusunda yaptıklarınızdan dolayı ülkenize teşekkür ediyoruz. Bu çalışmalarınızın da önümüzdeki dönemde tamamlanacağına inanıyoruz.
Milli Savunma Komisyonu Başkanı маш их баярлалаа.
Тэгээд сонссоор хуучин найз шиг санагдаж байна.
Çok hakkınızda çok şey duyduğum için sanki eski bir dostumla görüşüyormuş gibi
Өмнө уулзаж ирсэн юм шиг санагдаж байна.
Evet.
hissediyorum. Ben ve beraberimdeki heyet bir
Тэгээ газар нутгийн хувьд хол чөлөө сэтгэл зүрх ойрхон ард түмэн гэж. Бидний ард түмэн бол энэ эртнээс түүх соёлын хэлтэй холбоотой ийм сайхан одоо найрсаг.
Dayanıyor. Diplomatik ilişkilerin kuruluşundan bu yana.